Adım Aslıhan, soyadım Nalbant. Faik Şahenk İlköğretim Okulu'nda okuyorum. altıncı sınıftayım.
Adım Zehra Aleyna Öztürk. E, Faik Şahenk İlköğretim Okulu'nda okuyorum. altıncı sınıftayım.
Projemizin adı Çiçeğim Üşümesin. Amacımız zeytin bitkisindeki potasyumdan faydalanarak saksı bitkilerinin soğuğa karşı dayanıklılığını arttırmak.
Projemizin katkıları zeytin bitkisinin çekirdeği başka bitkilerin korunmasında kullanarak geri dönüşüm yoluyla e, yapay gübre, yapay gübre yerine doğal gübre kullanarak tarım, tarımsal ekonomiye katkı sağlamak.
Projemizin e, özeti okul bahçemizdeki zeytin ağaçlarının yaz kış yeşil kaldığını ve soğuğa karşı dayanıklı olduklarını gördük. Potasyumlu gübrelerin bitki korumadaki kullanıldığı ile ilgili literatür araştırması yaptık. Zeytin bitkisinde potasyum olduğunu tespit ettik. Zeytin çekirdeği, zeytin çekirdeğini saksı sardunyalarımıza ilave ettiğimizde sardunyalarımızın da soğuktan etkilenmediği sonucuna vardık.
Projemizin yapılışı ise iki adet sardunya bitkisi aldık. Her ikisini de aynı hava koşullarında aynı miktarda su ile besledik. Saksılarımızın birine düzenli olarak haftada beş adet zeytin çekirdeği gömdük. otuz gün sonra otuz gün sonra zeytin çekirdeği ektiğimiz saksımızda soğuğa karşı daha dayanıklı olduğu sonucuna vardık.